Herkese merhaba. Yapı Kredi Yatırım Araştırma Ekibi'nin hazırladığı Sektör Raporları programına hoş geldiniz. Ben Oğuzhan Vural. Bugün sizlerle hayat dışı sigortacılık sektörüyle ilgili 2023 değerlendirmemizi ve 2024 tahminlerimizi paylaşmak istiyorum. Burada araştırma kapsamımızda yer alan iki tane hayat dışı sigortacılık alanında faaliyet gösteren şirket var. Türkiye Sigorta ve Aksigorta olarak sizlerle tahminlerimizi paylaşacağız. İlk başta 2023 değerlendirmemize bakacak olursak, 2023 yılı her iki şirket için de aslında oldukça faaliyet olarak olumlu bir yıldı. Burada özellikle Merkez Bankası'nın Haziran ayından sonra faiz artış döngüsüne başlaması, ülke risk priminin yani CDS'imizin gerilemesi, bu iki şirketin de özellikle yatırım portföyleri gelirlerini destekledi ve karlılıklarını destekledi. İlk 9 ay sonuçlarına bakacak olursak Türkiye Sigorta'da 5.1 milyarlık bir net kar gözlemledik. Bu geçen senenin yani 2022'nin ilk 9 ayında ise 518 milyon TL seviyesindeydi. Yine aynı şekilde Aksigorta'da da ilk 9 ayda 718 milyon TL'lik bir net kar gözlemledik. Geçen senenin aynı döneminde 395 milyon bir net zarar vardı. Her iki şirket de özellikle yatırım portföylerindeki yönettikleri fonlardan elde ettikleri yüksek gelirler sayesinde 2023'ün ilk 9 ayında güçlü sonuçlar elde etti. Biz 2024'te 2023'ün son çeyreğine ve 2024 görünümüne baktığımızda ise mevcut konjektürün her iki şirketi de desteklemeye devam ettiğini düşünüyoruz. Burada özellikle TL mevduat faizlerinin %50'li seviyelere yükselmiş olması her iki şirketi de oldukça destekliyor. Diğer bir yandan da ülkenin risk priminin 280 baz puana gerilemiş olması da şirketlerin tuttukları Eurobond portföylerini yine desteklemekte. Detaylarına baktığımızda şirketlerin yönettikleri fon tutarlarının Aksigorta'da 9 milyarlık bir yönetilen fon var ve bunun %30'u TL mevduatta değerlendirilmekte. %40'lık bir kesim ise o 9 milyarın içerisindeki %40'lık kısım ise özel sektör şirket tahvillerine değerlendirilmekte. %20'lik bir tutar da Eurobondlarda değerlendirilmekte. Yani burada baktığımızda %70'lik TL ağırlıklı bir fon yapısı var ve bu da mevcut konjektürden olumlu etkilenmesini bekliyoruz. Türkiye Sigorta'da ise yaklaşık 42 milyar TL'lik bir yönetilen fon tutarı var. Bunun da yarısı TL mevduatta değerlendiriliyor. Geri kalan %50 ise daha dengeli bir şekilde tüm enstrümanlara dağılmış durumda. Bu sayede de yine Türkiye Sigorta'nın da 2024 yılında özellikle yatırım tarafından oldukça güçlü sonuçlar elde etmesini bekliyoruz. Hayat Şirketlerin teknik taraflarına bakacak olursak ise burada 2024 yılında da bir miktar iyileşme bekliyoruz. 2023'ün ilk 6 ayında sonuçlar, teknik sonuçlara baktığımızda daha zayıftı ama 3. çeyrek ve 4. çeyrekte orada yavaş da olsa bir toparlanma olmasını 3. çeyrekte gördük. 4. çeyrekte de bekliyoruz. Burada hem brüt prim üretim büyümeleri enflasyonun oldukça üzerinde seyretmeye devam ediyor. Hem de hasar oranları ise daha kontrol altına alınmış durumda. Burada özellikle kasko ve zorunlu trafik tarafındaki hasarlar daha çok dövizin, TL'nin dövize karşı gelişimine bağlı ve TL'nin de reel olarak yani enflasyonun altında değer kaybetmemesi sayesinde burada hasar tarafında da daha kontrollü bir gelişim olmasını bekliyoruz ve her iki şirketin de kombin oranlarında 2024'te iyileşme bekliyoruz. Burada sigorta bu şirketlerle ilgili en temel kısa vadedeki risk ne, ona bakacak olursak yıl sonunda açıklanmasını beklediğimiz asgari ücret artışı bu şirketler için bir miktar belirsizlik oluşturmakta. Onu da şöyle ifade edebilirim açıkçası. Bu şirketler belirlenen asgari ücret artışına göre zorunlu trafik sigortasında karşılıklarını yeniden hesaplıyorlar ve yükseltiyorlar. Şu an piyasa beklentisi %40 ila 50 bandında bir asgari ücret artışı olması yönünde. Şirketler genelde bütçelerini %45-50 bandına göre yapmış durumdalar ve buna göre hazırlık yapmış durumdalar. Eğer bu bandın daha üstünde bir artış olursa ekstra daha fazla karşılık ayırmaları gerekecek. Eğer bu bandın içerisinde olursa ise bu şirketlerin daha yönetebileceği bir karşılık olmasını bekliyoruz ve bu şirketler için daha olumlu olacağını düşünüyoruz. Ama bu tabii kısa vadede bir miktar belirsizlik yaratmakta. Özellikle son haftalarda sektöre yönelik belli bir destekleyici düzenlemeler de geldi zorunlu trafik sigortası alanında. Zorunlu trafik sigortası şirketlerin daha az kar ettiği, hatta bazen zarar da ettiği bir segment. Burada SDDK yani düzenleyici kurum Ocak ayı itibariyle zorunlu trafik sigortasındaki fiyat artış tavanını %10'a yükseltti. Bu oran daha öncesinde %2 idi. Şubat, Mart ve Nisan aylarında ise aylık %5'lik tavanlar uygulanacak. Yani bu aslında bu iki şirketi de destekleyici bir karar oldu. Mayıs'tan sonra ise belli bir formüle bağlanacak buradaki zam oranları ve ona göre şekillenecek. Ama özellikle yılın ilk 4 ayında burada şirketler karlılıklarını destekleyecek bir gelişme olarak değerlendiriyoruz bu son SDDK'nın kararını. Baktığımızda Türkiye Sigorta'nın zorunlu trafikteki pazar payı %12, Aksigorta'nın ise %5. Bu iki şirket de açıkçası bu düzenlemeden olumlu etkilenecekler.
Şirket bazında tahminlerimize bakacak olursak Aksigorta için 8.20 TL hedef fiyatla 12 aylık vadede al tavsiyemiz mevcut. Şirketin 2024 yılında %47'lik bir öz kaynak karlılığı elde etmesini bekliyoruz. 2024 tahminlerimize göre 2 piyasa değeri defter değeri ve 4.5 fiyat kazanç oranları ile işlem görüyor. Biz bu çarpanları cazip olarak değerlendiriyoruz. Konjektürün de destekleyici olduğunu düşünüyoruz. Aksigorta için sermaye oranının yasal alt sınırlara yani %100'e yakın olması nedeniyle 2023 net karından 2024'te temettü ödenmemesini bekliyoruz. Fakat 2024 yılında şirketin faaliyetlerindeki iyileşmeyle beraber 2025'ten itibaren temettü ödemesini bekliyoruz. Aksigorta 13 Eylül'den itibaren de model portföyümüzde de yer alan bir şirket. Yani en beğendiğimiz şirketler arasında yer alan da bir şirket. 13 Eylül'den bugüne baktığımızda endeksin, yani BIST 100 endeksinin %4 altında bir performans gösterdi. Fakat biz bu performansın olumluya dönmesini önümüzdeki dönemde bekliyoruz. Türkiye Sigorta için ise 12 aylık vadede hedef fiyatımız 49 TL. Biz ve tut tavsiyemiz mevcut. Aslında Türkiye Sigorta için al tavsiyemiz mevcuttu. Üçüncü çeyrek finansallarının açıklanması ardından tavsiyemizi aldan tuta indirmiştik. Aynı dönemde, yani açıklandıktan sonra sonuçlarda hisse endeksin, yani BIST 100 endeksinin %10 gerisinde de bir performans gösterdi. Biz gelinen hissenin düştüğü seviyeleri ve gelinen hisse fiyatı seviyesini artık daha cazip olarak değerlendirmekteyiz. Burada özellikle konjektürün de beklediğimizden daha olumluya gelişmesi bu dönemde Türkiye Sigorta için de destekleyici olacaktır. Çarpan bazında baktığımızda ise Türkiye Sigorta 2.2 piyasa değeri, defter değeri ve 4.7 fiyat kazanç çarpanlarıyla işlem görüyor. 2024'teki öz kaynak karlılığı beklentimiz ise %55 seviyesinde. Ayrıca Türkiye Sigorta'nın 2023 karından 2024'te temettü ödemesini de bekliyoruz ve yaklaşık %5'lik bir temettü verimliliği de hesaplıyoruz. Benim bugün için aktarmak istediklerim bu kadar. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir sene diliyorum.